Erdoğan'ın oteline saldıran firarilerin yakalanması için yapılan operasyonlar 14. gününde. Operasyon kapsamında Ula'nın sakin şehri Akyaka'yı abluka altına alan ekipler çalışmalarını havadan ve karadan sürdürüyor. Bölgeye operasyon düzenleyen özel kuvvetler dağlık ve ormanlık arazide karış karış firari askerlerin izini sürüyor. Vatandaşları tedbirli ve dikkatli olmaları konusunda uyaran ekiplere bölgeden ihbar yağıyor. Son olarak Ula'ya bağlı Çörüş Mahallesi Sarıdüz mevkiinde kapalı bir maden ocağı etrafında darbeci askerlerin görüldüğü iddia edildi. Bu ihbar üzerine bölgeye helikopterle özel kuvvetlere bağlı birlikler indirildi. Eski maden ocağı bölgesini saran askerler bölgede arama tarama çalışması yaptı. Ancak darbeci askerlerin izine rastlanmadı. Öte yandan bölgedeki köylüler Sarıdüz mevkiinde silah sesleri duyduklarını söyledi.
Valla ben tarladaydım o mevkide. Mısır tarlam var. Oradan gelirken motosikletimi stop ettim. 3-4 el silah sesi duydum. Maden, Keler madeni mevkiinde. Çörüş köyünün üzerinde. Sarıdüz mevkiinde. Su vardır. Fevkalade barınabilirler. Kayalık arazi zaten. Sarp arazi.
Karacalan mevkiinde bir kadın ise beyaz tişörtlü ve asker görünümlü iki kişinin evin önündeki çeşmeden su doldurduğunu, kendilerine kimsiniz diye sorduğunda ise bu kişilerin operasyona geldik dediklerini ifade etti. Firari askerlerin yakalanması için bölgede operasyonlar devam ediyor.